Herkese merhaba dostlar. Bugün hindi etli, soğanlı, baharatlı, kaşarlı bir pizza yapıyoruz. Malzemelerimiz 600 gram hindi etimiz var. But eti arkadaşlar. Bunları küçük küçük doğradım. Baharat olarak taco baharatı, tavuk çeşnisi, et çeşnisi, Himalaya tuzu, bir miktar sızma zeytinyağı, 250 gram rendelenmiş kaşarımız var. Taze, eski kaşar karışımı. Mor soğanımız var 3 adet. Hamurumuz için 1 çay kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı kuru maya, 1 tatlı kaşığı toz şeker, 2 su bardağı da unumuz var arkadaşlar. Hamur benim kendi pizza hamurum. Denemenizi mutlaka tavsiye ederim. Hindi etimizi baharatlıyoruz. Tuz, tavuk çeşnisi, et çeşnisi, son olarak da taco baharatı atıyorum. 1, 2, 3 yemek kaşığı da sızma zeytinyağı attım arkadaşlar. Bunu güzelce karıştırıyorum. Baharat ve zeytinyağını güzelce karıştırdık arkadaşlar. Hindi etimizi yarım saat dinlendirmeye bırakıp hemen pizzamızın hamurunu hazırlıyoruz arkadaşlar.
Hamurumuz için bir çay bardağı ılık suyumuz var. Bir tatlı kaşığı kuru maya, bir tatlı kaşığı toz şeker, bir çay kaşığı tuz, 3 yemek kaşığı sızma zeytinyağı kullanacağım arkadaşlar. 2 su bardağı da unumuz var. Bu benim klasik pizza hamuru tarifim. Yarım çay bardağı suyumuzu ilave ettik arkadaşlar. Maya ve şeker, tuz, güzelce karıştırıyoruz. 1, 2, 3 yemek kaşığı sızma zeytinyağı, 2 su bardağı unumuzun tamamını ekliyoruz. Karıştırmaya başlıyorum. Kalan yarım çay bardağı suyun bir kısmını daha ekliyorum arkadaşlar. Spatulayı çıkarttım arkadaşlar. Son kalan suyu da ekledim. Yoğurmaya devam ediyorum. Bir çay bardağı suyun tamamını ekledim arkadaşlar. Hamurumuzu 5 dakika boyunca güzelce yoğuruyoruz. Hamurumuz bu şekilde arkadaşlar. Hamurumuzu 50 dakika mayalandırmaya bırakıyoruz. Bu sırada hindilerimizi kavurmaya başlıyoruz arkadaşlar.
Hamurumuzun üstünü bir streç filmle kapladım arkadaşlar. 50 dakika mayalandırmaya bırakıyoruz hamurumuzu. Hemen hindilerin kavurma işlemine başlıyorum. Ocağımızı açtık arkadaşlar. Hindi etini tavamıza aldık. Kavurmaya başlıyoruz. Hindi etini orta ateşte güzelce kavurmaya başlıyoruz arkadaşlar. Hindi etinin suyunu saldı. Kısık ateşte kavurmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Hindi etinin suyunu saldı. Kapağını kapatıp kısık ateşte pişirmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Hindi etimiz doğrama stiline göre 25 dakikada pişti arkadaşlar. Ocağımızın altını kapattık. Şimdi hamurumuzu açıp pizzamızın yapımına başlıyorum. Hamurumuzu 50 dakika mayalandırdık arkadaşlar. Hamurumuzu yağlı kağıtlı tepsimizin içine aldık arkadaşlar. Elimizle biraz daha inceltiyoruz. Soğanları ikiye bölüp yarım ay şeklinde doğruyoruz arkadaşlar.
Pizzamızın yapımına başlıyorum. Bir miktar kaşar peyniri hamurun üzerine. Hazırladığımız hindi kavurma. Damaklarda iz bırakacak bir tarif arkadaşlar. Hindi etimizi eşit miktarda yaydık. Kalan peynirlerimizi de hindi etlerinin üzerine atıyoruz. Bol soğan. Son olarak da taco baharatı ekliyorum arkadaşlar. Fırına girmeden karamelize soğanlarla pizzamıza eşlik edecek taco baharatı. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında 25 dakika pişiriyoruz. Pizzamızı servis aşamasına geçiyorum arkadaşlar.
Efsane baharatlarıyla hindi etli pizza hazırlandı arkadaşlar. Pizzamız bu şekilde arkadaşlar. İncecik bir hamur. Üstünde harika hindi eti, soğan, baharatlarla karışmış kaşar peyniri. Kanalımı beğenmeyi, yorum yapmayı, destek için abone olmayı unutmayın. Herkese afiyet olsun.